Herkese merhaba arkadaşlar.
Biz neredeyiz? Neredeyiz Karaca? Neredeyiz Karaca, söylesene. Atlı karınca.
Şöyle de binmiştim arkadaşlar. O zaman ben de çok küçüktüm.
Evet, şimdi Karaca Hanım prenses yerine bindi. Göstereyim ben seni bir saniye. Prenses, Prenses hanımefendi nasılsınız?
Anne otur. Anne çabuk otur.
Tamam, başlayınca oturacağım. Arkadaşlara merhaba de.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bakın biz neredeyiz? Bakın biz neredeyiz? Göster kendini.
Aslında.
Atlı karınca. Mer Mercan sen neredesin? Otur otur, kalkmak yok, gel. Hadi kalkmıyoruz. Tamam, oturuyoruz. Bak başlıyor. Hazır mısın Mercan? Tutun tutun Mercan, gidiyoruz. Çünkü kız. Atlı karıncaya bindik. İstersen yandaki ata da binebilirsin. Sadece buna binmek zorunda değilsin.
Ay ben
Bunu mu istiyorsun? Tamam, dur ben şöyle çekeyim sizi. İyi mi böyle?
sen de otur istersen.
Mercan otursun yanına.
Her şeyi merhaba arkadaşlar.
Dönüyor Karaca şimdi.
Arkadaşlar şu anda
Babası da orada bizi bekliyor.
nerede?
Aa, kamerada çıkmıştır. Geçtik babana.
İşte evet.
Mercan. Nasıl, eğlenceli mi atlı karınca? Hep binmek istiyor musun?
Eğlenceli. He?
Hep binmek istiyor musun?
Evet, her gel.
Tamam.
Anne buraya her gün gel. Anne her her gün gelelim buraya.
Tamam, her gün geliriz anneciğim. Şimdi babanı göstereceğiz. Hazır mısın?
Tamam.
Bak şimdi bak.
Baba, <laughs> baba gel gel. Görüşürüz baba.
Dönüyoruz, dönüyoruz. Hadi bir şarkı söyleyelim. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak.
Ya.
Mercan.
Ben de durma.